Merhaba. Hepimizin hayatında aniden karşılaştığı zorluklar olur, değil mi? Bazen işler yolunda gitmez. Bazen hayatta beklemediğimiz şeyler başımıza gelir. Peki bu gibi zorlayıcı anlarda ne yapmalıyız? İşte hayatınızı derinden etkileyebilecek bir yaklaşım. Kötü bir şey başımıza geldiğinde bunu nasıl algıladığımız bizim bu durumdan nasıl çıkacağımızı belirler. Dolores Cannon, dünyaca ünlü bir hipnoterapist ve yazar, hayatın zorluklarıyla nasıl başa çıkmamız gerektiği konusunda derin bir anlayışa sahipti. Ona göre hayatımızdaki her olayın bir amacı var ve zor zamanlar aslında bizi daha güçlü kılmak için birer fırsat. Fakat bu bakış açısını benimsemek sadece düşünsel değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel bir dönüşüm de gerektirir. Bazen büyük bir kayıp, sağlık sorunları ya da duygusal travmalarla karşılaşabiliriz. Bu durumlarda çoğu kişi panik yapar, derin bir umutsuzluk duygusuna kapılır. Ancak Dolores Cannon'a göre bu tür zorluklar aslında bizi bir sonraki aşamaya taşımak için yaratılmıştır. Zor zamanlar birer öğretmendir. Düşünsenize, başınıza gelen bir felaketi ilk başta nasıl algılıyorsunuz? Duygusal olarak hemen "Neden ben?" diye sormaya başlar mısınız? Yoksa bunun bana nasıl bir şey öğretiyor olabileceğini keşfedeceğim diye mi düşünürsünüz? Bu farkındalık beyninizin çalışma şeklini değiştiren bir güç taşır. Sinir biliminden yapılan araştırmalar, insanların stresli durumlarda aldıkları zihinsel ve duygusal tutumların bedensel sağlıklarını doğrudan etkilediğini ortaya koyuyor. Örneğin, pozitif bir bakış açısı stresin bağışıklık sistemi üzerindeki olumsuz etkilerini azaltabilirken, negatif bir düşünce tarzı bağışıklık sistemini zayıflatır ve fiziksel sağlığı daha da kötüleştirir. İşte burada Dolores Cannon'ın öğretilerini uygulayarak olumsuz duygularımızı dönüştürme gücüne sahip olabiliriz. O şöyle der: Zorluklar, siz fark etmeseniz de ruhsal büyümeniz için birer fırsattır. Bu olaylar size geleceğinizin en yüksek potansiyeline ulaşmanızı sağlayacak araçları sunar. İçsel gücünüzü keşfetmek için kendi içsel rehberliğinize güvenmeye başlamalısınız. Cannon'a göre kendimize ne söylediğimiz, durumları nasıl algıladığımızı belirler. Örneğin bir iş kaybı yaşadığınızda bu durumu bir sona mı geldim diye sorgulamak yerine bu kayıp bana yeni fırsatlar sunmak için yaratılmış bir fırsattır demek yeni başlangıçların kapısını aralar.
Düşünsenize, eski bir işinizden ayrıldınız. Yıllardır istediğiniz bir projeyi başlatma hayali kuruyordunuz ama cesaret edememiştiniz. İşte bu kayıp aslında bir fırsatın habercisidir. Ve Dolores Cannon'ın öğrettiklerine göre evrensel güçler bizi zorlayarak içsel gücümüzü ve potansiyelimizi ortaya çıkarma yolunda bizi cesaretlendirir. Peki bilimsel olarak neden bu bakış açısı önemli? Biraz da bunu irdeleyelim. Nöroplastisite, beynin kendisini yeniden yapılandırabilme yeteneğidir. Yani ne düşündüğümüz ve nasıl hissettiğimiz beyin yapımızı şekillendirir. Negatif düşünceler beynimizdeki nöron bağlantılarını zayıflatabilirken pozitif düşünceler yeni nöral yollar açar. Bu bilimsel gerçek Dolores Cannon'ın öğrettiklerini bir anlamda doğruluyor. Zorluklar bizi dönüştürme potansiyeline sahiptir. Çünkü onları nasıl algıladığımız beynimizi yeniden şekillendirebilir ve daha güçlü bir insan olmamıza yardımcı olabilir. Hayatınızda acı veren, kayıp ya da sıkıntılı bir dönemle karşılaştığınızda bu bilimsel gerçeği aklınızda tutun. Olaylar sadece dışsal değil, içsel gücünüzü de geliştirme fırsatlarıdır. Zorlukları bilinçli bir seçimle dönüştürebilirsiniz. Bir kez bu zihinsel dönüşümü sağladığınızda her şeyin anlamı değişir. Kaybınız bir güç kazanımına dönüşür. Dolores Cannon'a göre zorluklar hayatımıza sadece geçici acılar getirmez. Bizi büyütmek ve olgunlaştırmak için vardır. Bu perspektifle yaşamak, hayatınızın her anında derin bir anlam bulmanızı sağlar. Kendinize daima şunu hatırlatın. Bir zorlukla karşı karşıya kaldığınızda, bu zor zamanlar geçici. Bana bir şeyler öğretmeye geliyor ve ben bu dersi alacağım. Her şeyin geçici olduğunu bilerek derin bir huzur bulabilir, ne olursa olsun hayatınızda deneyim kazanabilir ve güçlenebilirsiniz. Çünkü zorlayıcı anlar aslında gerçek potansiyelinizi keşfetmeniz için bir fırsattır. Her şey yolunda. Her şey en yüksek hayrım için çalışıyor ve bu durumdan yalnızca iyilik doğacak. Güvendeyim. Unutmayın, yaşamda her şeyin bir amacı vardır ve her zorluk sizi daha güçlü, daha bilge biri yapma potansiyeline sahiptir. Kendinize güvenin çünkü siz hayatın sunduğu her fırsatı anlamla karşılayacak güçtesiniz. Her şeyin yolunda olduğunu hatırlayın. Çünkü hayat sizin en yüksek hayrınız için akıyor. Şimdi bir kez daha. Eğer kötü bir şeyle karşı karşıya kaldıysanız, hayatınızda büyük bir travma yaşıyorsanız, zorlukların üstesinden gelmek istiyor ancak bunu başaramıyorsanız, durun, nefes alın ve şunları tekrarlayın. Her şey yolunda. Her şey en yüksek hayrım için çalışıyor ve bu durumdan yalnızca iyilik doğacak. Güvendeyim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.